Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars'ta on K alıyoruz. Onun videosunu çekeceğim. Gördüğünüz gibi sekiz bin e, şey sekiz bin yani dokuz bin sekiz yüz seksen bir kupamız var. Ekran parlıyor mu ki? İyi bence böyle ya. İyi, tamam. Şimdi videoya başlayalım. Kamerayı ben bir ayarlayayım, bekleyin. Evet arkadaşlar, kamera hazır. Şimdi şöyle kalsın. Böyle güzel. Tamam, böyle güzel. Böyle güzel. Ya da şöyle mi? Ben böyle güzel. Şimdi başlayalım. Ee, iki iki savaş topunda Stu'yla atalım. Bakalım alır mıyız? Ben alırız diye düşünüyorum. Bu adamlar basite benziyor ama isimden de çok anlaşılmıyor. Ama çok anlayabiliyorum yani. Kanka sen atarız diye düşünüyorum ya. Yani yeneriz. İlk maçtan ilk maçın günahı yoktur. Yenilsek de bir sıkıntı olmaz. İlk maçın günahı yok. Yani ilk maçın günahı yoktur. Yenilsek de sıkıntı olmaz ama bunlardan sonra iki üç yenilirsek sıkıntı. Bak adamlar güzel oynadılar. Hakkını verdiler. O yüzden bir tebrikleri basalım. Altın oldu. İki kişi tebrikler verdi. Altın oldu. Allah Allah. Yine başladık ya. Allah Allah. Videodan önce hep güzel güzel kupa kasıyordum. Şimdi böyle Piper değil mi o? B B uh, Piper. Abi sıkıntı ya. Of. Ya bundan önce e, şeyi başlatmadan önce şey e, Supercell öyle bir adillik yaptı ki Supercell yani çok fazla adilsiz olmayan takım arkadaşları verdi. Bu yüzden çok sinirliyim. İlk maçın günahı yoktur ama ikinci maçın günahı vardır kanka. Bak şimdi yumruklayasım geliyor bak. Ne olur çok eksi verme. üç eksinin de senin de. Abi kimse girmiyor mu ya? Davet atayım. Kabul eder mi ki?
Oğlum bu şimdi girer değil mi? Ya öf, onunla mı uğraşacağım? Ya bakın daha temin maç attım. Adamın verdiği şeye bakın. Dur nerede? Bu muydu? Yok. Şuydu. Heh bu. Şimdi bakın. Adam elli K. Gördüğünüz gibi. Buna. Yani Supercell adillik yapıyor. Bir de benim kupama bakın. Yani adilsizlik yapıyor. Bir de arkadaşımınkine bakın. Yani adilsizlik. Yani Supercell benim kupamda eş birini vermiyor. Aha bitti abi. İşini bitirdik biz bunların. Tekte var ya gitti bunlar. Tik ve şey, şeyli. Biz bunları bitirdik abi. Bitti bitti bunların işi. Bitti. Birinci gol. Biz bunları bitirdik bitirdik. Bu kadar noob karakter almamaları lazımdı. Ama noob karakter almışlar. Ben bunu tekte atarım bak. Ya hareket yapacaktım. Hareketin ağzına ve kazandık. Çok güzel. En yüksek seksen üç tam. Biraz ekran parlıyor. Heh, oldu gibi. Oo, bu ne ya? üç hack, üç hacker, bir noob. üç hacker, bir noob. üç hacker, bir noob. üç hacker, bir noob. Böyle iş mi olur kardeşim ya? Ya abi Allah'ını seviyorsan yapma. Ya bak, telefonu yumruklamak istemiyorum. Kaç kere telefon kırmışlığım var. Telefon da bir yeni biliyor musun? Şimdi bir yumruk atsam giderse aha aha vay halime yemin ediyorum. Carly ve Colt alırız. Tamam alırız. Carly biraz sıkıntı ama. Aşamalı da çünkü altın üçtü galiba. Öyle, yanlış hatırlamıyorsam. Öyle gördüm. Altın üç gördüm. Atar mıyız? Atamadık. Sen atarsın onu. Dur ben şunu öldüreyim. Beklesene kanka ya. Mal mısın oğlum sen? Beklesene iki dakika. Ben öldürdükten sonra atarsın işte ya. Adamın kaç gücü kalmış? Aha bu da bende. İşte böyle. Bitirdik.
Yaklaşıyoruz yavaş yavaş. Şimdi Olivia'yı açıl açıyorum. dokuz yüz yirmi kredi gelecek şimdi. Olive açılmayacak ama Olivia'ya çok yaklaşacağız. Şimdi alamayız abi biz bunu. Kodejan Pro. Abi biz bunu alamayız. Emz biraz sıkıntı. Stu da var ya adamlarda şimdi. Ee, biraz sıkıntı gibi. Byron sen onu alırsan bak git kaleye direkt. Son bir vuruş şok. Bekle, yardıma geldim yardıma. Stu olunca sıkıntı oluyor ya. Hey, eyvah eyvah. Tut. Attım ileri. Tamam tamam tamam. Hayır. Hayır. Hiper şarjım gelsin, o zaman göreceğim ben sizi. O zaman göreceğim. Hiper şarjım gelsin. Göreceğim ben sizi o zaman. Hiper şarjım bir gelsin benim var ya. Şimdi bak hiper şarj geldi ama canım az. Ben bunu açarım da. Ya benim vay halime ya. Vay halime benim ya. Evet arkadaşlar, bağlantı kesildi. Kazanmış mıyız bir bakalım. Ben de bilmiyorum. Kazandık mı kazanmadık mı? Kaybetmişiz. Kaybettik. Hayırlı olsun. Kamerayı hemen yerleştirmem lazım. Çabuk. Şuraya koymam lazım lan. Lan eyvah eyvah, onu koyuyorum. Hii! Meg var. Koydum kamerayı. Heh. Karşıda Meg var. Biz ee, boku yedik. Ben söyleyeyim yani. Abi adamlar çok güçlü. Melodi var zaten, Melodi. Şu Meg'i falan alsak bitecek her şey de. Abi lütfen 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 yapma bak. Kaybetmek istemiyorum. Gale ileri atsana. Gale sen mal mısın oğlum? Oğlum Gale mal mısın sen? İleri atsana. Ya bu adamlar çok mal ya. Bak adamlar, karşı adamlar hack, bizim adamlar Geri zekalı. Yani ne diyeyim başka yani. Şunu şu topu şöyle ileriye atamıyorlar yani. Şöyle yapamıyorlar ya. He sonunda ya. Sonunda şunu şöyle atabildin ya. Bak o golü de atamazsan kafanı kırarım bak senin. Abi yok böyle mallık ya abi. Nasıl atamıyorsun onu ya? Nasıl atamıyorsun ya? He sonunda ya böyle. Aynen böyle. <laughs> Ya ne yapıyorsun? Aa bak sinirimden ağlayacağım bak şimdi. Telefonu yumruklamamak için birisi bana yardıma gelebilir mi ya? Allah Allah. Bir saniye. Evet arkadaşlar devam edebiliriz. Şöyle. sekiz bit ve Rico. Alırız yani. Bizde Spike var. Bunlar noob'a benziyorlar. Zaten de noob'lar. Şöyle bir hop. Ronaldo, Cristiano Ronaldo. Ultim olsaydı hareket yapacaktım. Aha. Yetişmez mi buradan? Abi hareket yapamadım ya. Hay. Tövbe tövbe. Abi videonun uzamasını hiç istemiyorum var ya. Şu on K'yı bir olalım, nefret ettim bak. Videonun uzamasını hiç istemiyorum. Abi onu atarsa var ya. Abi otuz F P S mis gibi çalışıyor. Kameraya bak. Şu an kameraya bakarak oynuyorum. otuz F P S çalışıyor kamera. Bu ne aga? Hop ya. Ya ben malım. Bak. Ulti ile olsaydı giriyordu bu arada. Çizgide kaldı. Gerçekten. Ben malım. Bravo. Gerçekten. Bravo. Enerji kadına bravo. Yakışan kadına bravo. Bak o ölecek bak. Dıt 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 dıt. Abi videonun uzamasını hiç istemiyorum biliyor musun? Kanka sen onu bana salsana. Sen onu at hemen oradan at. Ya mal mısın oğlum, şöyle atamıyorsunuz ya.
Kazandık. İyi, tamam. Güzel. Abi doksan olduk. Son maç. Son maç. Son maç. Son maç. Son maç. Son, şimdi Olive açılabilir. Açılmayacak ama. Bir Edgar'ı alalım. Çift hesaplaşmaya girelim. Abi kolum ağrıdı ya. Videodan önce de çok kastım var ya. Bugün beş yüz kupadan beş yüz kupa kastım ya. Çok kastım bugün. Bir de full e, iki yüz üç yüz kupalı karakterlerle kastım. Sadece bir tane noob karakter vardı sıfır kupalı. Onu kastım. O da zaten yüz elli kupaya kadar. Geri kalan beş yüz kupayı ee... Ha keriz parası da keriz yükü de güzel oluyormuş he, lezzetli. Keriz yükü. Adam aldı aldı aldı, ben aldım. Oğlum kaçma bak, o senin kafanı kırarım bak. Bak ben onu aslında alırım da bu Chester sağ solu belli olmaz. Şimdi bak buradan bir tane ultili hiper şarjlı Shelly çıkıyormuş. Aldım. Vallahi keriz yükü çok güzel oluyormuş ya. Tadı damağımda kaldı ya. Öyle güzel oluyor ki tadı damağımda kalıyor ya. Eyvah eyvah eyvah, sıçtık sıçtık sıçtık. Kaç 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 kaç. <gasps> Lan öleceğim. Abi şaka gibi ya. Abi sıfır iki yüklü Chester beni öldürdü. Ya geçen gün maç atıyorum. on dört yüklüyüm. iki yüklü adam öldüm. Tövbe estağfurullah. Tövbe tövbe. Takım arkadaşım da on dört yüklü. Çok iyi hatırlıyorum bak. Hesaplaşmaya kaldık. Bitirdik. İşte bu. Şimdi Crow burada. Leon sen onu alırsın. Bitti. Olivia'yı açıyor muyuz? Ve hayırlı uğurlu olsun kardeşim. Abi şaka mı yapıyorsun ya? Yukarı bak ya. Abi dokuz bin sekiz yüz doksan dokuzda kaldı. Ya böyle bir şey olmaz olsun abi ya. Ya yemin ediyorum böyle şanssızlığımın ta... Ya bakayım. Aslında var ya, oyunun bug'ını biliyorum. Saklanacaksın abi. Çalıya pusacaksın, saklanacaksın. Sadece. Ve bu sayede kupa kasabilirsin. Sadece saklan. Sen git, ben saklanacağım abi burada. İstediğim kadar. Bak ölecek şimdi. Malı görüyor musun? Bak ölecek bak. Abi gitme dedim sana. Ama gitme dedim sana. Adamlar şimdi ortaya geliyorlar. Herkes ortaya geliyor. Or- yükler ortada. Gitme dedik değil mi sana? Adam sözü dinle birazcık ya. Şimdi benim yerimi görecekler. Mal. Çabuk doğu çabuk. Hii. Şu yukarıdaki adam görmüş olabilir benim yerimi ya. Şu Dinara diyor ya. El Primo'lu.
Kaç kaç. Allah çarpsın beni görmüşler. Hepsini bu şey yaptı işte, namussuz. Namussuz. Bak kaybedersek senin yüzünden he. Bak adama vurma, geliyor adam geliyor. Senin ben kafanı... Ya abi ya. Ya kazanıyoruz kazanıyoruz ya. Bu mallar yüzünden sinirimden ağlayacağım şimdi burada ya. Ya kasıyoruz kasıyoruz. Arkadaşlar video çok uzadı. Ben bir e, sekiz bin dokuz yüz ellilere gelip videoyu tekrardan başlatırım. Hadi bay. Evet arkadaşlar, bir maçımızı kazandık. Şimdi geliyor. Geldi. Şimdi son kredimiz arkadaşlar. Bir daha kredi falan yok. Açılıyor mu? Kanka kırk sekiz tane istiyorsun ama sende. Yani kırk sekiz açılmıyormuş. Ah, olsun. Son. Son yüz kupa. Evet arkadaşlar, şu anda e, dokuz bin dokuz yüz yirmi yedideyiz. İlerlediğimiz zaman tekrar başlatırım. Arkadaşlar bir gol atmışım. Uf. Kulüpten hemen izleyelim. Abi. O neydi öyle? Bak. Rakipler bunlardı. Bak şimdi. Ee, abi ilerlet ilerlet. Ee, birazcık daha. Bir kez daha. Aha şimdi burada geliyor bak. Bomba burada. Aha. Bak buradan bana bir yapışıyor. Çat. Çok fena ya. Neyse videoyu tekrar durduruyorum. Evet arkadaşlar, takım arkadaşım geldi. İnşallah yapacağız. Şarjda on yedi kaldı. Vallahi. Of. Hadi başlayalım ya. Oğlum.
Hadi ya. Şarj bitmesin de başka bir şey istemiyorum. Çünkü on yedi kalmış. Bugün ee, olmamız lazım. on K'yı bugün olmamız lazım. Az kaldık çünkü yani. Bugün on K olmazsam sıkıntı. Biraz sonra başlatırım. Ben de bu sırada kamera ayarlarını yapayım. Şimdi bir saniye. Görmenizi istediğim bölümlerde böyle yakınlaştıracağım. Şimdilik böyle kalsın. Ama ayarını yapsam mı? Heh, böyle güzel. Heh, tamam böyle güzel. Birazcık da şöyle. Heh, bir saniye. Şimdi nasıl? Ha, şimdi birazcık daha iyi. Heh, arada netleşiyor da. Heh, tamam. Uzak mı çeksem böyle? Ama birazcık yakın olsun ya. Oğlum yirmi dakika oldu hala on K olamadık. Neyse ben videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar, maça başlıyoruz. İnşallah kazanırız. Yani e, dua ediyorum artık kazanmak için. Şimdi burada e, takımda şu an Doug sıkıntılı. Grom'u alırız da Doug biraz sıkıntı. Sosisli yan <laughs> var ya, sosisli. Ama atarız. Attık. İşte böyle. Şimdi Şimdi böyle tamam, attık attık. Şimdi arkadaşlar galiba on K olacağız. Hissediyorum. Mutluyum da şu anda yani. dokuz bin dokuz yüz kırk bir. Çok mutluyum şu an. Şimdi çift hesaplaşmaya gireceğiz. O zaman Edgar'ı aldım ben. Hadi başlayalım. Videoyu durduruyorum. Maç sonu başlatırım. Çünkü video uzuyor. Arkadaşlar yenildik bu maçta. Ee, şimdi savaş topuna giriyoruz. İnşallah yeneriz. Colt ve Melody geldi. Ben yeneriz diye düşünüyorum. Videoyu durdurdum. Arkadaşlar yeniyoruz diye düşünürken yine yenildik. kırk birden otuz beşe düştük. Çok kötü. Arkadaşlar yine ee, şeye giriyoruz.
Ee, savaş topuna. Allah Allah, eyvah eyvah eyvah. <laughs> Oğlum Frank ve Squeak geldi. Neyse ben kapatıyorum. Hadi lan. Hadi. Hadi. Hepsini öldürdüm. Lütfen. Hadi. Hadi atarsın. Aha sıra bende. Hayır. <laughs> Hayır. Hayır. Hayır lütfen, bir sıfır öndeler. Arkadaşlar ya. <laughs> Evet arkadaşlar, yine ve yine maça giriyoruz. Pes etmek yok. Asla pes etmek yok. Şu köşedeki <laughs> çok dikkat çekiyor. <gasps> Abi bir vuramadım ya. Gittim kaleye kadar. Abi lütfen vurun ya. Evet arkadaşlar, bundan sonra e, tek oynayacağız. Tekim. Şimdi başlıyoruz. Şu köşedeki birazcık şey durabilir, korkunç durabilir. Ama sıkıntı yok. Ya arkadaş gidiyor, nublar geliyor. Duruyor. Oyunun birincileri geliyor. Ya abi böyle saçmalık olamaz ya. Bu mu yani? Arkadaşlar video yirmi üç dakika oldu. Hala on K alamadık. Evet arkadaşlar, dokuz bin dokuz yüz altmışız. Arkadaşlar dokuz bin dokuz yüz yetmiş bir. Çok heyecanlıyım. Arkadaşlar dokuz bin dokuz yüz seksen. Evet arkadaşlar, on K'yız. Hayırlı olsun. Bu videomuz da böyleydi. Kendinize iyi bakmayı unutmayınız. Görüşürüz. Bay bay.